Açma. Malzemeler: bir bardak sıvı yağ, iki bardak ılık su, bir paket Y H E maya, üç kaşık toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu. Aldığı kadar un parantez içinde yaklaşık üç virgül beş bardak. iki yumurta sarısı parantez içinde üzerine sürülecek. Tarif. Mayayı ılık suda açın. Diğer malzemeleri parantez içinde yumurta hariç, ekleyin ve yoğurun. Yumuşak ve ele yapışmayacak kıvama gelince üzerini örtüp kabarıncaya kadar bekletin. Kabaran hamurdan parçalar koparıp parmak ucuyla margarin alarak yoğurun. Çubuk şeklini verin. Sert bir yüzeyde S A L yukarı, S O L L aşağı parantez içinde farklı yönlere çevirin. Uçları birleştirin. Tepsiye dizin. iki yumurta sarısını üzerlerine bolca sürün. kırk beş dakika tepside bekletin. yüz seksen fırında iyice kızarana dek pişirin. Afiyet olsun. Devrim Topuçar'a teşekkür ederiz.